İşte burayı burayı
Kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol enişte. Nasılsın enişte, iyi misin?
Sağ ol. Sizler nasılsınız?
Enişte nasıl, beğeniyor musun? Oluyor mu?
Ellerinize sağlık. Güzel oluyor.
Murat Usta kolay gelsin.
Vay sen var ol. Sen hep var ol.
Ama bu silah bak abla.
Dost, dost başa düşman ayağa bakar. Farklı dışkandan. Evet arkadaşlar, şu anda yaptığımız bu işlem üst kattaki dairenin rutubetlenmesini engelleyecek. Yukarıda kışın genelde terleme yapıyor bu daire içerisi.
Evet.
Daire sahibi Mustafa Bey bu konuda bizden destek alarak Allah'ın izniyle bu sorunundan kurtulacak.
Ellerinize sağlık.
Allah razı olsun.